Evet arkadaşlar, bugün popüler izlerken böyle bir oyun oldum. Videosunu da çekeyim dedim. Çok popülermiş. Hadi bakalım. Silah sesleri geliyor. Galiba bu başka bir oyun. Çok ses çıkıyor. Minecraft mı? Minecraft şehrinde ne işimiz var? Hı? Şununla oynayayım ben. Hop. Öldüm. Oyun kötüymüş ya. Oyun değiştiriyorum ben. Ben bunu oynayacağım. Bu da aynı oyun gibi, oyun gibi ama bu daha iyi. Karakterim böyle ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Böyle bir harita, ben bu oyunu oynuyorum zaten. Hop. Girelim. Aha, şurada birisi var. Oha. Kim sıkıyor? Aha, şurada birisi var. Ah, ıskaladım. Gel. Oh. Tam kafadan. Buralarda birisi var mı diyecektim. Kim sıktı? Şu mu? Ah, 18. oldum. Şu çatıda duracağım. Ve birilerini vuracağım. Ah. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Bunu sen istedin. Ah. Gel buraya. Vurdum. Kim sıkıyor? Öldüm. Çık ya. Bu sefer bu oyun. Galiba siz bu oyunu çok seviyorsunuz. Videosu da gelsin. Bence. İyi bu oyunda. Karakterimi değiştireceğim ben. Ben karakterimi şu yapacağım ama reklam izleyeceğim ne yazık ki. Neyse, çok uzun değil reklamlar. Merak etmeyin. Aha, atlarım artık, ben böyleyim.
Hı. Artık ben böyleyimdir. VS. Kim geliyor? Ay pardon. Bu. Hadi bakalım.
Fight till the finish.
Durun bir saniye. 2 dakikalığına oyundan çıkmam lazım da. Tam ayarlayamamışım kamerayı. Tamam, kamera böyle olsun. VS. Karakter böyle. Kim geliyor? Bu benim eski karakterim. Eski karakterimle VS atıyorum.
Fight till the finish.
Gel buraya. Hop. Bu yumruk manyağı yapacağım seni. Yeter. Al bunu. Hop. Yeter. Gel gel. Hop. Bunu sen isterin. Wow. Gel buraya. İlk turu kazandım ben. İkinci tur. Bence yine ben. Gel buraya. Sen kime vuruyorsun? Bunu sen istedin. Oh. Gel buraya. Bunu sen istedin, yeter. Al. Kalkan. Oy. Hı? Kalkan yeter. Sen artık kime? Artık bana vuramazsın. Gel. Geldiği gibi geri gitti.
3, 2, 1.
Hı. One, Bu.
Ay, yanlışlıkla buraya geldim. Başlayalım. Kim geliyor? Yine mi? Bizim eski bu. Değiştireceğim. Oha, parama bakın. Bunu da değiştireceğim. Bunu da beğenmedim. Yine mi bu? Neyse hadi gel. Seni yeneceğim. Yine mi reklam?
Hangi kredide sürpriz yaşamazsınız? Bankaların size özel sunduğu ön onaylı faiz oranlarına ve kredi...
Hadi bakalım. Oha, ne getirmiş dövüşe. Kılıçla gelseydin. Bunu sen isterin. Al. Kılıç. Elinde bir şey olmasına rağmen beni yenemiyorsun. Al. Seni geldiğin yere geri göndereceğim. Al bunu. Al. Bunu sen istediğin. Ah. Balta getirmiş ya. Baltayla bile yenemiyor musun sen? Baltayla bile yenemiyor ya. Ah. Bunu sen isterim. Al bunu. Bunu sen istedin. Al bunu. Ah. Canım azaldı. Vurma. Sana bana vurma dedim. Ah. Sana bana vurma dedim. Anladın? Ah. Canım az. Onunki full sayılır. Baltanı çeksen.
Hayır, vuruyor. Ah, canımın neredeyse canım bitti ya. Al. Bunu sen istedin. Canım yarım olmasına rağmen seni yenmeye çalışacağım. Hayır. İkinci turu kaybettik. Bunu yuh. Vuramazsın. Seni uçura uçura al. Bunu sen istedin. Yeter. Al bunu. Yeter. Vurma dedim. Vurma demiştim sana. Sana vurma demedim mi ben? Ha? Vurma demedim mi? Demedim mi? Yeter. Al bunu. Al. Yere yatıldı. Ne yaptın sen? Yere yapışırsın böyle. Yenildim. Nasıl yendi beni o?
3, 2, 1.
Hayır ya, yenildim. Birazcık spor yapayım. Yenildim çünkü. Bundan sonra yine vs.
Ön cebine, sonra okula.
Hadi bakalım şu reklamda.
Otsi eğlenceli ilkokul çantası 449 lira. Studi plastik kapak 72 yaprak A4 spiralli defter 31 lira 50 kuruş.
Hadi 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 hadi. Reklamın bitmesine az kaldı. İkinci reklam bu.
Ön cebine, sonra okula. Studi 24'lü kuru boya kalemi 89 Studi 25 yapraklı spiralli resim defteri 29 lira 50 kuruş.
Şu reklam da bir bitmedi. Ne zaman bitecek ya bu reklam? 3, 2, 1, 0. Ha, başladık. Al bunu. Aa, gel buraya. Hop.
Yere atarım seni böyle. Böyle yere yapışırsın. Hı, vurma. Al. Bunu sen istedin. Hastanelik ettim adamı. Adam hastanelik oldu ya. Bu kim? Oha, bununla mı? Sen de gel, seni de hastanelik edeyim. Onunki o gibi. Hemen öldüreceğim. Hemen hastanelik edeceğim seni. Bu da mı hastanelik oldu? Aynen öyle. Bu da hastanelik oldu. Seni de hastanelik edeyim de gör. Gel gel. Biz bir de mızrak getiriyor utanmaz. Vaa, gel buraya. Sen de git. Sen de bir hastaneye git de. Harbi bu da gitti. Bu da gitti. Oo. Bu biraz zor olabilir. Ama kendime güveniyorum. Seni de hastanelik edeceğim. Hastanelik ettiğim kişi mi bu? Senin yok. Bu o daha güçsüzdü. Yeter. Al bunları. Sonuncu vuruşlarımı atacağım. Al bunu da. Bu da mı hastanelik? Kadın niye getiriyorsunuz benim karşıma? Bunun ne işi var burada? Sen ki onlar yenemedi. Sen mi yeneceksin beni? Sen mi yeneceksin? Sen mi? Hiç sanmam. Bak nasıl dayak yiyor. Bu da hastanelik olur. Şimdi. Harbi bu da hastanelik. Yine mi bu adam?
Yine balta getirmiş baba. Yine utan. Yine seni hastanelik edeceğim. Buradan çıkarmam ki ben seni. Al bunu. Bu da mı hastanelik yoksa? Bu da evet. Yine mi bir kadın? Bir tane daha kadın geldi. Gel sen gel. Gel gel. Sana de bir hastanelik edeyim de güzel. Hiç vurmuyor bile. Vurma bana. Yoksa daha kötüsünü yaparım. Yeter. Beni çok sinirlendirdin. Vurma. Sana bana vurma derim. Bu da beni hastanelik eder belki. Edebilir. Hop. Hop sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Hı. Bu da hastanelik olur şimdi. Aynen öyle. Düşündüğüm gibi oldu. Oha! Oha be! Oha! Yuh! Canıma bak. Bir vurdu canıma bak. Bu beni öldürür. Bir vurdu. Galiba abimizin tüm gücü. Sen bu kadar güçlü müydün? Ben de bu kadar güçlüyüm ama. Yeter. Ölmedim bir ya. Bunu hastanelik edebilir miyim? Yoksa o mu eder beni? O edebilir. Şimdiden söyleyeyim. O beni edebilir. Hastanelik olmak istemez. Aha, canını azalttım. Oha. Yuh. Bunu da hastanelik ettim. Bu abimiz nasıl hastanelik oldu? Ben onu anlayamadım. Bu adam mı? Bundan az öncekinden daha mı güçlü şimdi bu? Hiç bilgim yoktu. Gel gel. Oha! Bir vurdu. Canımın haline bak ya. Hastanelik etti beni. Hastanelik oldum.
Hastanelik oldum. Ama yine de iyi ilerledim. Bir daha. Bunu siz istediniz.
Önce
Hepinizi hastanelik edeceğim.
sonra okula.
Yeter.
Studi 24'lü kuru boya kalemi 89 lira.
Hadi.
Studi 25 yapraklı spiralli resim defteri 29 lira 50.
Şu reklamda. Reklamları hiç sevmiyorum ya. Bir. Hadi bakalım. Hayır. Evet. Arkadaşlar.
Gençler, en yakın petrol ofisi nerede? Ne oldu gençler?
Arkadaşlar için.
Hedef mi şaştı? Durun Yusuf abi, burada her yol petrol ofisine çıkıyor.
Kapıyı.
BP'nin Türkiye istasyonlarını devralan Petrol Ofisi siz nerede istiyorsanız orada.
Beni hastanelik mi edeceksin sen? Asıl ben seni edeceğim. Oha. Sert vurdum ama bundan sert değil. Gel buraya. Öleceksin. Seni güzelce bir hastanelik edeceğim ben ya. Seni güzel bir hastane. Hastane, ambulans. Ambulans geldi harbiden de. Buraya ambulans gelir mi ya? O, bu abimiz biraz kaslı gibi. Ama bunu yenmiştim bir kere, o yüzden yeneceğimi düşünüyorum. Ama o da fazla iyi, güçlü. Ama hemen bayılırsan olmaz kankam. Heh. Bu da hastanelik oldu vallahi. Mızrak getirmiş. Ah! Mızrağı çok vuruyor ya. Acaba kendime eşya alabiliyor muyum? Şunu da hastanelik edip bakacağım. Etmişim bile. Ben de eşya almak istiyorum. Eşya niye alamıyorum? Neyse. Bugünkü videomuzun burada sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.